Eriyen kar suyu köprüleri yıktı. 4 köprü yıkıldı. Kastamonu ve Sinop sınırlarında bulunan 10 köy yoluna ulaşım kesildi.
Köprü ulaşıma kapalı. Burası Çatalzeytin'in köyü olan Duran Köyü, Sinop'a bağlı olan Kuşçular Köyü, Kus Köyü, Çatalzeytin'den geçiş köprüsüydü. Ne yazık ki eriyen karların sebebiyle çoğalan su seviyesi burayı tekrar doldurdu.
Su seviyesinin yükselip bir değil tam 4 köprüyü yıktığı yer Kastamonu. Kastamonu'da hava sıcaklığı yükseldi. Eriyen kar Çatalzeytin ilçesinde Akçay Deresi'nin su seviyesini artırdı. Derenin üzerinde bulunan 4 köprü yıkıldı.
Burası da Paşalı Köyü üzerinden Sinop Türkeli köylerine, komşu köyümüze, yani karşı köylere geçiş güzergahımız. Ama ne yazık ki
O köprü de diğer 3 köprü gibi yıkıldı. Böylece Sinop ve Kastamonu sınırlarında bulunan 10'dan fazla köye ulaşım kesildi.
evet.
Akçay üzerindeki köprüler 6 Ekim 2021 tarihinde selde yıkılmıştı. Kar suyuyla yıkılan bazı köprülerde o selin ardından geçici olarak yapılmıştı.